Oğlum bunun menüsünde açıklama falan yok lan. Acaba diyorum stroganoff altın kaplama mı?
Ne diyorsun lan?
Yani beef dediğimiz şey eğer etse beef stroganoff 69 lira yazıyor burada. Kapalı alanda et yemenin cezası ne zamandan beri 69 lira oldu Ahmet Kural? Hayır bunun çıkını da stroganoff o da 58 lira. Altın kaplama demek ki.
Hadi ya, bakayım. Oha.
Al işte. Seni bu gibi yerlere Feride mi sürüklüyor lan?
Yok be güzel kardeşim. Kıza kalsa hastanenin yemekhanesinde yemek yiyecek yazık. Personel yemeğiyle idare edecek de işte. Ayrıca böyle yerlere alışın. Buralar hep benim mekanlarım.
Aga ben buna alışamam. Fıtratıma uymuyor oğlum bir kere. İçime oturur lan. Hayır yesem kıyıp sıçamam. Velev ki yaptım diyorum. Saklama kabına koyarım, dip frize atarım, kışın yakarım lan en kötü. Köyde tezekle büyüdük oğlum biz. Hayır yani. 68 liraya çöp şiş mi olur lan? Bunlar da bak pirinç pilavı yiyor. Acaba hangi köyden?
68 mi? Çokmuş lan. Ya oğlum şu Volkan'a söyleyelim de bir an önce şu pilot bölümü çeksin ya. Gözünü seveyim ya. Uğraştırmasın bizi ya. Yayına girmezsek bize para mara ödemezler lan.
Derdini bir anlayalım da önce. Sonra neydi o havalar ya öyle ha? Hatırlat da kardeşim şunun havasını bir yedirelim ona havada kalmasın.
Ne haber Cemcir?
İyi. Senden ne haber? İyi gördüm kız seni. Yani sizi, ikinizi. Ağzınız kulaklarınızda.
Ahmet, sen ne anlattın Murat'a?
Hı. Ne anlattın Murat'a? Oha, tövbe yarabbim. Ben öyle şeyler anlatmadım Feride. Ne Damran'dan ne de Komran'dan bahsettim ya.
La tamam oğlum şey yapma lan. Mutlu görünüyorsunuz diye söylüyorum ben ya. Sevgili gibi hani iki sevgili gibi eskiden siz arkadaşken uyuşamıyordunuz ya.
Vallahi iyiyiz, mutluyuz. Yani bir sorun yok değil mi Ahmet?
Evet, mutluyuz, gayet iyiyiz. Sen ne salak salak sorular soruyorsun oğlum, beni utandırıyorsun ya. Allah Allah, olan var olmayan var. Şişecek bir yerin, sakin.
Laf mı lan şimdi bu? Şurada kardeşimi karşıma almışım. Pırlanta gibi sevgilisini takmış koluna. Ne güzel yemek yiyoruz, beraberiz. Daha ne isteyeyim oğlum ben Allah'tan? Ayıp ederse utansın oğlum insan. İnsan sevdiğinden utanır mı lan? Sen niye utanıyorsun oğlum? Seviyorsun, seviliyorsun işte ne güzel. Köfte yiyeyim ben lan. 18 lira yazıyor bak. İçli köfteymiş ya. 18 liraya içli köfte olur mu Feride Allah aşkına bak. Okumuş tahsilli insansın. Ne diyeceğim ben seni utandırdım mı kız? Ha? Fizik tedavici.
Yo. Ya ben çok açım ya, bir şeyler söyleyelim mi?
Söyle, gadasını aldım. Söyle, söyle, al. <laughs> Yalnız ben aç değilim.
Aç değil misin? Vallahi ben çok acıktım ya. Ne diyorum biliyor musun? Paraya kıyayım, bir fajina alayım diyorum ya. En kötü satarım yani hisse senetleri gibi düşün. Değer kazandıkça kazanırız.
Söyle lan. İstediğini söyle Cemcir, bendensin lan. İleride olur da elimize para geçerse bir kat çıkarız. Ne dersin ha? Sen ne istiyorsun Ferideciğim?
Ben salata alacağım.
Ay, salata mı istiyorsun kız? Hemen söylüyorum bebeğim. Garson!
Efendim ben bir tane salata istiyorum. Üzerine Sezar'ın sosunu akıtalım lütfen. Kendim için de bir tane açık ayran varsa alayım. Yayık ayranı olur, iyi olur. Bir de ayrıyeten buraya servis açalım lütfen. Çatal bıçak istiyorum. Murat Bey'in faşinasına dalacağım da. Teşekkürler, sağ olun.
Doktor yarısı. Ahmet Kural'ı diyorum ya, bu akşam bize ödünç mü versen acaba? Özlettirdin de kendisini. Bal ayınız bittiyse tabii ki.
Yok yok olmaz. Olmaz Muratçığım.
Ya tamam canım, siz bakın keyfinize. Zaten akşam bir tane ilaç firmasının sunumu vardı. Olmadı, ben de ona giderim.
Yok yok Muratçığım olmaz bak yengen sunum diyor. Olmaz oğlum ben bu akşam Feride'yleyim lan.
Sunum ne ki la? Ya Feride?
Bir araştırma yapmışlar ilaçlarla ilgili. Ya öyle sunum dediğime falan da bakma. Yeme içme, sonra biraz mesleki dedikodu falan.
Yeme içme beleş yani. Anladım. Erkekte kaliteye önem veren bekar bayan kadın doktor. Ortamı kes lan.
Ha sen bekarsın bu aralar. Vardır Murat, vardır. Zaten böyle sunumdan sonra ortam çok güzel oluyor. Ben de kafa dağıtmak için falan gidiyorum. Gelsene sen de.
Vallahi işim yoksa geleyim.
Yok oğlum, yok Muratçığım. Onu sonra şey yaparsınız, konuşursunuz. Hem bizim balayımız da bitmedi. Ay dolmadı daha oğlum, bir ay dolmadı. Allah Allah. Evdeyiz biz akşam. Behzat amirimi izleyeceğiz. Ondan sonra da Damran Komran. Ama sen bir alışamadın şuna ya. Kısılıp kısılıp duruyor sesi. Garson! Su!
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar